Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nde görevli Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Büşra Zozik. Fıkıh dersimize tekrardan hoş geldiniz. Dördüncü ünitemizdeyiz ve namaz konusuyla devam ediyoruz. Bugün namazla ilgili olarak imamet ve cemaatle namaz konusunu işleyeceğiz inşallah. Evet, bakalım cemaat ne demek? Evet, e, cemaat arkadaşlar namaz kılarken imama uyan kişi veya kişilere deniyor. İmam da önder, lider gibi manalara geliyor. E, namaz kılarken cemaatin kendisine uymuş olduğu kişiye deniyor imam arkadaşlar. E, tabii cemaatle namaz kılmak çok kıymetlidir, çok önemlidir. Ümmet bilincini, e, birlik ve beraberliği, birlik şuurunu güçlendiriyor. Müslümanların e, bu yüzden e, Müslümanlar için çok önemlidir cemaat ve cemaatle namaz kılmak. E, önemini zaten söylemiştik. Birlik şuurunu arttırıyor. E, daha çok insanların birbirine kenetlenmesini sağlıyor. Cemaatle namaz kılan insanlar birbirini görüyorlar, birbirlerini tanıyorlar, birbirlerinden haberdar oluyorlar. Böylelikle tabii ki birlik şuuru daha gelişmiş oluyor, güçlenmiş oluyor. Evet, peki imamlık. Arkadaşlar, bir kimsenin bir kimsenin bir cemaate namaz kıldırabilmesi için, imam olabilmesi için tabii ki belli şartları taşıyor olması gerekir. Nedir bu şartlar peki? <clears throat> Müslüman olması mesela, ergenlik çağına girmiş olması, akıllı erkek olması, Fatiha suresiyle namaz kıldıracak kadar bazı sure ve duaları doğru bir şekilde ezberlemiş olması, ezbere biliyor olması ve kendisinde özür durumunun bulunmaması gerekiyor. Ayrıca yeterli derecede ilmihal bilgisine, fıkhi bilgiye de sahip olması ve takva ehli bir insan olması da gerekiyor. E, cahil olan, fasık olan bir insanın imamlığı mekruhtur arkadaşlar. Evet, peki biliyor musunuz imama uymaya iktida deniyor ve imama uyan kişiye de muktedi deniyor arkadaşlar. Evet, tekrar ediyorum. İmama uymaya iktida deniyor. İmama uyan kişiye de muktedi deniyor. Evet, muktedinin yani imama uyan kişinin namazının geçerli olabilmesi için de belli şartlar gerekiyor arkadaşlar. Mesela namaza ve imama uymaya niyet etmesi. Namaza niyet ediyoruz. Niyet ederken aynı zamanda imama da uyduğumuz konusunda e, niyetimizi belirtiyoruz. Evet, imamdan geride durması gerekir e, cemaatle namazda. Bunun dışında Hanefi, Maliki ve Hanbeli mezhebine göre imamla muktedi aynı namazı kılmalıdır. Yani imam ve imama uyan kişi aynı namazı kılmalıdır.
Evet, imam e, lahik veya mesbuk olmamalı. Lahik e, ne demek, mesbuk ne demek? Onu da birazcık açalım isterseniz. Lahik e, namaz sırasında işte sıkışma, uyuyakalma gibi e, bir durumdan dolayı namazı yarım bırakan, e, mesbuk da namaza ilk e, rekatın rükûsundan sonra e, katılan demek. Birazdan daha detaylı göreceğiz. İmam böyle olmamalı, bunları yapmamalı tabii. Evet, iki saf arasında kadın safı olmamalı arkadaşlar. Kadın ve erkek safı karışık olmamalı. Evet, muktedi yani imama uyan kişi imamın tekbirlerini duymalı ve arada herhangi bir engel bulunmamalı. İmamı duymamız gerekiyor arkadaşlar. Onun tekbirlerini bulma, duymamız gerekiyor ki ona göre biz de hareket edelim, değil mi? Evet, imamla imama uyan yani muktedi arasında makul bir mesafe olmalıdır. Evet, bunlar muktedinin namazının geçerli olması için gereken şeylerdi. Evet, muktedi olan yani imama uyan kişiyle ilgili üç durum var. Az önce lahik ve mesbuktan da bahsetmiştik. Müdrik, lahik ve mesbuk. Evet, ne demek bunlar peki? Müdrik dediğimiz namazın her rekatını imamla beraber kılan kimse. Yani namaza başlarken e, imamın arkasında saf tutuyor, imamla beraber namaza başlıyor. Namazın sonuna kadar da imama uyarak e, devam ediyor, namazını bitiriyor. Lahik dediğimizde az önce de söylediğim gibi namazda uyuklama, sıkışıklık gibi sebeplerle imama uymayı e, kaçıran kişidir. Mesbuk da ilk rekatın rükûsundan sonra imama uyan kişidir. Biliyorsunuz bazen e, insanlar camiye geç kalabiliyor, e, cemaate gecikebiliyor. Ne yapıyor? Hemen geliyor, işte e, nerede kalmışlarsa oradan devam ediyor namaza. İşte ilk rekatın rükûsundan sonra gelip e, imama uyduysa, cemaatle beraber namaz kılmaya başladıysa bu kişiye biz mesbuk diyoruz. Evet, şimdi de konumuzla ilgili sorum, sorularımıza geçelim. İsterseniz bir metnimiz var. Diyor ki cemaatle namaz kılmak ümmet bilincini ve şuurunu güçlendirir. Müslümanlar arasındaki birlik ve beraberliği sağlar. Sosyal dayanışmayı gerçekleştirir. Irk, renk, dil ve millet ayrımı gözetmeksizin müminlerin bir safta toplanmasına vesile olur. Bir yerde resmi görevli imam varsa namazı o kıldırır. Eğer böyle bir görevli yoksa namaz kılmak üzere bir araya toplanmış olan cemaat arasında imamlığa uygun olanlardan birisi imam tayin edilir. Ancak bu kimsenin cemaate namaz kıldırabilmesi için bazı şartları taşıyor olması gerekir. Az önce bu şartlardan bahsetmiştik. Onları hatırlıyorsak hemen çözebiliriz bu soruyu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi imamlık yapacak kişide aranan şartlardan biri değildir diyor. Hemen bakalım. Yeterli fıkıh bilgisine sahip olması. Evet, yeterli fıkıh bilgisine, ilmihal bilgisine sahip olmalı demiştik. Bu doğrudur. Bu şartlardan bir tanesi. Müslüman, ergen, akıllı erkek olması. Evet, bu da şartlardandı.
C. E, namaz kıldıracağı cemaatle aynı mezhepten olması, aynı mezhepten olması gibi bir şart asla yok değil mi arkadaşlar? Evet, bu şartlardan değildir. D'ye bakalım, kendisi de namaz kılmaya mani bir özür durumunun olmaması. Evet, bunu da söylemiştik. E. Fatiha suresiyle namaz kıldıracak kadar bazı sure ve duaları doğru bir şekilde ezbere okuyabilmesi. Evet, bu da şartlardan bir tanesiydi. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Evet, devam edelim. İmama uymaya iktida, imama uyan kişiye muktedi adı verilir. Muktedinin namazının fıkhen geçerli olabilmesi için bazı şartlar gerektir. Evet, az önce bu şartları da söylemiştik. Muktedinin yani imama uyan kişinin namazının geçerli olabilmesi için bazı şartlar vardı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi muktedinin yani imama uyan kişinin namazını etkileyen hususlardan biri değildir? Evet, namazını etkileyen hususlardan biri değildir diyor. Evet, İmamın lahik veya mesbuk olması, evet bu e, namazını etkiler. İmam lahik veya mesbuksa tabii ki e, namazı geçerli sayılmaz. Evet, bu e, etkileyen hususlardan bir tanesi. B'ye bakalım, imam, imamın muktedinin arkasında bulunması. Evet, imam muktedinin arkasında bulunmaz. Muktedi imamın arkasında bulunur. Bu da etkiler namazını, bozar yani, olmaz. C'ye bakalım, cemaatle namaz için üç kişinin bulunması. Zaten bunun, bu gereklidir. üç kişinin bulunması e, namazını etkilemez değil mi arkadaşlar? Evet. Bu etkileyen bir husus değildir. İmamla muktedi arasında makul mesafenin olmaması, bu da etkiler, makul bir mesafe olması gerekir dedik. Olmadığı durumda etkiler. E. Muktedinin imamın tekbirlerini duymaması ve arada herhangi bir engelin bulunması. Evet, tekbirleri duyması gerekiyor dedik ve engel bulunmaması gerekiyor dedik. O yüzden bu da etkiler arkadaşlar. Cevabımız bu sebeple C seçeneğidir. Evet, devam edelim bir sonraki sorumuzda. Namaza imamla beraber başladığı halde uyuklama, sıkışıklık gibi sebeplerle imama uymayı tamamen veya kısmen kaçıran kimseye denir. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Evet, A. Lahik, B. İktida, C. Müdrik, D. Mesbuk, E. Muktedi. Evet, şöyle kavramlarımıza baktığımız zaman A seçeneği lahiktir diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Namaza imamla başladığı halde uyuklama ve sıkışıklık gibi sebeplerle imama uymayı tamamen veya kısmen kaçıran kimseye lahik deniyordu. Diğerlerini hemen bir hatırlayalım isterseniz. İktida imama uymaya deniyordu. Müdrik namazın başından sonuna kadar imama uyan kişiye deniyordu. Mesbukta e, ilk rekatın rükûsundan itibaren e, cemaate katılan imama uyan kişiye deniyordu. Muktedi de, muktedi de imama uyan e, kişiye deniyordu. İktida imama uymaya, muktedi de imama uyan kişiye deniyordu. Evet, böylelikle sorumuzu tamamladık.
Bir sonraki sorumuza devam edelim. Diyor ki metnimiz, Ömer, Kerem ve Ali akşam namazı için camiye gitmiş ve cemaatle namaz kılmışlardır. Ali ve Kerem camiye girdiğinde namaz henüz başlamamışken Ömer abdest aldığı için cemaate ancak namazın ikinci rekatında yetişmiştir. Ömer namazın ikinci rekatında yetişmiş. Ancak Kerem namazın ikinci rekatında rahatsızlığı nedeniyle abdestini kaçırmış, yeniden abdest alarak namazını tamamlamıştır. Evet, Kerem de namazın ikinci rekatında rahatsızlanmış. Buna göre akşam namazı için camiye gelen gençlerin durumu hangi seçenekte doğru verilmiştir? Yani bu arkadaşlar müdrik midir, mesbuk mudur, lahik midir? Hemen bakalım. Evet, e, neydi? Ömer abdest aldığı için cemaate ancak namazın ikinci rekatında yetişmişti. Yani geç kalmıştı. Ömer'in durumu o zaman e, ikinci rekatta yetiştiği için ne oldu? Birinci rekatın rükûsundan sonra e, yetişmiş, başlamış olduğu için biz ona mesbuk diyorduk değil mi arkadaşlar? Mesbuk olan Ömer'miş. Evet, şöyle bakalım. D'de Ömer var, bir de A'da Ömer var. Sonra Kerem'in durumuna bakalım. Kerem rahatsızlandığı için e, imama uymaya devam edememiş değil mi? Buna da biz ne diyorduk? Lahik diyorduk. Evet, lahikin altında kimin olması lazım? Kerem'in. Bakalım Kerem burada. Evet, Ömer ve Kerem'in kesiştiği D seçeneği. Ali'nin zaten bir sıkıntısı olmamış. O e, imama uyarak namazını tamamlamış. Onunla ilgili bir sıkıntı belirtmemiş. O zaman o da müdriktir değil mi? Namazın başından sonuna kadar imama uyarak kılan kişiye de müdrik diyoruz. O zaman e, seçeneğimiz D seçeneğidir. Doğru seçeneğimiz. Evet. Devam edelim. Evet, e, sorumuz diyor ki, metnimiz var. Metnimizi okuyalım önce. Cemaatle kılınması zorunlu olmayan namazlar tek başına kılınabilir. Cemaatle kılınan namazlarda imama uyulur. Cemaatle kılınan namazlarda imama uyan kimse e, ya imamla birlikte namaza başlar ve bitirir veya imamla e, namaza başlar sonra bir mazeret nedeniyle cemaatten ayrılır. Namazını tek başına tamamlar veya imama ikinci rekattan veya sonraki rekatlardan itibaren uyar. Sonra namazını kendisi tamamlar. Evet, parçada lahik, müdrik, mesbuk, muktedi, e, muhazat kavramlarından hangilerine değinilmemiştir ya da hangisine değinilmemiştir diyor. Hemen şöyle bakalım. E, cemaatle kılınması zorunlu olmayan namazlar tek başına kılınabilir. Cemaatle kılınan namazlarda imama uyulur. E, cemaatle kılınan namazlarda imama uyan kimseden bahsediyor. İmama uyan kimse neydi? Muktediydi değil mi arkadaşlar? Ya imamla birlikte namaza başlar ve bitirir. Evet, imamla birlikte namaza başlayan, bitiren kişiden de bahsediyor. O da kimdi? Müdrikti değil mi? Veya diyor imamla namaza başlar, sonra bir mazeret nedeniyle cemaatten ayrılır. İşte bu e, uyku olabilir, sıkışıklık olabilir demiştik değil mi? Bir mazereti oluyor ve cemaatten ayrılıyor. O da e, neydi? Lahikti değil mi?
Ya da namazını tek başına tamamlar diyor. Evet. Veya imama ikinci rekattan sonra veya sonraki rekatlardan itibaren uyan kişi neydi? Ona da mesbuk diyorduk. Ee, sonra namazını kendisi tamamlar diyor. Evet, burada hangisinden bahsedilmemiş? Muhazattan bahsedilmemiş. Cevabımız o zaman B seçeneğidir. Evet, muhazat demek e, cemaatle namazda aynı hizada bulunmak demektir arkadaşlar. Bundan bahsedilmemiş metnimizde. Evet, sorularımızın da sonuna gelmiş olduk. Evet. Umuyorum ki konumuz güzelce anlaşılmıştır arkadaşlar. Görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.